Evet, Amasya'dan merhabalar tekrar. Şimdi diğer bir tüfeğimiz Axor FS25. Axor'un şöyle biraz bir şey göstereyim. Tüfeğimiz bu. Kırılır Otomatik, yarı otomatik bir tüfek şu şekilde. Tek kırma gibi kırıp koltuğumuzun altına alıp gidebiliriz eski tüfekler gibi. Bu tüfekler yine gövdenin üst kısmı, alt kısmı 7075 alüminyum, namlu 4140 delme çelik, 7+1 bir tüfek. Üzerinde kendinden pikatinisi mevcut. Şu üstten açma koluyla açılabiliyor. Yakın göstereyim. Şöyle şu dil şu deliğe girerek kilitleme yapar ve açar. İster böyle kapat, istersen elini çek, kapat, sonra bırak, fark etmez. İki türlü dolum var. Buradan doldurup şöyle yapıp buradan doldurabiliyoruz tüfeğimizi şu şekilde. Doldurduktan sonra isterseniz şu düğmeye basın. Basınca ne varsa hepsini vırt diye boşaltır. İsterseniz bu direkt alır. Çek bırak, çek bırak yaparsın. Bak bu direkt otomatik. Diğerleri gibi herhangi bir düğmesi tuşu yok. Çek bırak, çek bırakla direkt atabilirsiniz. Bu tüfekte yaklaşık 2,5 şey düzeltiyorum 3 3,5 kilo arasında dipçik ve elkunda ahşap olan model. Bu tüfeğimiz de böyle bir model. Yine şu kısmı da bunun plastik 7+1 1 3 5 şoklu bir tüfek. Yine yüksek rampa tipi bir arpacık ve floresan tipi de arpacığı mevcut arkadaşlar. Şu şekilde nişan aldığımız zaman şurada açma kolunun üzerindeki yarıktan hedefe nişan alıp ateş edebiliriz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.